Sevdiğiniz yemek, gitmeyi tercih ettiğiniz kafe, kullandığınız telefon, desteklediğiniz siyasi parti, inandığınız din. Bunları gerçekten siz mi seçtiniz? Eğer sizin seçiminizse nasıl karar verdiniz? Peki, daha derine inelim. Siz kimsiniz ya da kim olmaya çalıştırılıyorsunuz? Toplumu anlamak, bireyi anlamaktan geçer. Bugün geldiğimiz noktada hepimiz düzenin içindeki bazı düzensizliklerden şikayetçiyiz. Ama baktığımızda şikayetçi olmamıza rağmen normalleştirdiğimiz bir durum söz konusu. Birey olma kavramı topluma ve kişilere çok sık aktarılan bir kavram. Kavram olumsuz bir yapı içermiyor. Fakat sıkıntı kavramın aktarılışı ve büründürüldüğü yapı. Ruh sağlığı alanında birey olma kavramını size çok kısa açıklayacak olursam, bireyin kendisini tanıması, farkına varması ve bu farkındalıkla hayatını devam ettirmesini vurgulayan bir bilinçlilik halinden bahseder. Modern toplumların ve bu toplumları oluşturan kişilerin günümüzdeki birey olma gayeleri ise biraz farklı. Bugün sizlerle modern toplumların nasıl şekillendiğini ve kitlelerin nasıl yönlendirildiğini konuşacağız. Hiç farkında olmadan manipüle edildiğinizi düşündünüz mü? Karar verdiğiniz, sandığınız anlarda aslında birilerinin sizin için önceden belirlediği bir yolda ilerliyor olabileceğinizi hiç fark ettiniz mi? Bu videoda özellikle Ben Yüzyılı belgeselinden ilham alarak kitle psikolojisinin en önemli ismine değineceğim. Eğer bugüne kadar bu konular üzerine düşündüyseniz birazdan duyacaklarınız sizi daha da şaşırtabilir. Video sonunda belgeseli açıp izlemenizi de şiddetle tavsiye ediyorum ve belgesel linkini açıklama kısmına ekliyorum. Şimdi biliyorum yine mi ya diyeceksiniz duyunca ama yolumuz yeniden ve yeniden modern psikolojinin babası Freud'dan geçiyor. Çünkü ele alacağımız kişi onun yeğeni Edward Bernays. Edward Bernays, modern halkla ilişkiler kavramının, yani bugün çokça sosyal alanda kullandığımız PR kavramının kurucusu olarak kabul edilir. 1891 doğumlu Bernays, Freud'un yeğeni ve amcasının insan psikolojisi üzerine yaptığı çalışmalardan ilham alan bir kişi. Ancak Freud'un teorilerini bireylerin kendini tanıması için değil, kitleleri yönlendirmek için kullandı. Ona göre insanlar mantıklı kararlar vermiyor. Bilinç dışı dürtüler, korkular ve arzular tarafından yönetilir. Bernays işte tam da bu noktada devreye girerek insanların farkında bile olmadan belirli bir yöne çekilebileceğini keşfetti. Bunun için de rızamühendisliği kavramını ortaya attı.
Bu kavramın ne anlama geldiğini anlamak için Bernays'in yöntemlerine biraz daha yakından bakalım. Onun stratejisi üç temel noktaya dayanır. Birincisi, insanların bilinç dışı arzularını kullanmak. Eğer bir ürünü ya da fikri insanlara benimsetmek istiyorsanız onların mantığını değil, içgüdülerini hedef almanız gerekir. Mesela Lucky Strike sigaralarının satışlarını arttırmak için sigarayı kadın özgürlüğünün sembolü haline getirdi. O dönemde kadınlar toplumun içinde sigara içmiyordu. Ancak Bernays, Özgürlüğün Meşalesi adını verdiği kampanya ile sigarayı feminist bir direniş sembolüne dönüştürdü. Sonuç, kadınlar aslında bir ürünü değil, bir kimliği satın aldı. İkinci nokta, toplumun güven duyduğu figürleri kullanmak. İnsanlar otorite figürlerine güvenme eğiliminde. Bernays bunu çok iyi biliyor ve fikirlerini yaymak için doktorlar, sanatçılar, akademisyenler ve ünlüler gibi güçlü figürleri devreye sokuyor. Örneğin diş macunu reklamlarında doktorların önerdiği ürünleri gördüğünüzde aslında Bernays'in yıllar önce başlattığı bir yöntemin modern versiyonuna tanık oluyorsunuz. Üçüncüsü ise kitlesel medyanın gücünü kullanmak. Bugün sosyal medya, haber kanalları, diziler, filmler hepsi toplumun nasıl düşünmesi gerektiğini belirliyor. Bernays 20. yüzyılın başlarında gazeteler, radyo ve sinema gibi araçları aktif olarak kullanarak insanların belli olaylara nasıl tepki vereceğini yönlendirmeye başladı. İkinci Dünya Savaşı sırasında Amerikan hükümeti için propaganda stratejileri geliştirdi ve halkın savaşı desteklemesini sağladı. Bernays'in oluşturduğu bu yöntemler günümüzde de reklamcılık, siyaset ve sosyal medya stratejilerinde hala kullanılıyor. Peki bu nasıl oluyor? Öncelikle duygusal tetikleyiciler devreye giriyor. Bir ürün ya da fikir satılmak istendiğinde mantıklı olup olmadığına değil, nasıl hissettirdiğine odaklanılır. Mesela bir araba reklamında teknik detaylar yerine bu arabayı alırsan daha prestijli bir insan olursun mesajı veriliyor. Çünkü insanlar bir ürünü değil, bir kimliği satın alıyor. Bir diğer önemli nokta toplumsal normların yeniden şekillendirilmesi. Eğer belirli bir davranış toplumda cazip ve yaygın hale getirilirse insanlar bunu sorgulamadan kabul eder. Mesela geçmişte toplumun büyük bir kısmı lüks tüketim yerine daha sade bir yaşam sürerken bugün sosyal medya aracılığıyla daha fazlasına sahip olmalısın algısı pompalanıyor. Markalar sadece ürün satmıyor, bir yaşam tarzı ve ideoloji de satıyor. Bernays'in fikirleri sadece ticarette değil, siyasette de büyük bir etkiye sahip oldu. Politik kampanyalar halkın duygusal tepkileri hesaplanarak şekillendiriliyor ve bir liderin nasıl konuşması gerektiği, nasıl görünmesi gerektiği ve halkın ona nasıl tepki vereceği önceden planlanıyor. Aslında bugün haberlerde izlediğimiz birçok olay kamuoyunun belirli bir doğrultuda düşünmesini sağlamak için kurgulanmış olabilir. Peki, Tüm bunları neden anlatıyorum? Çünkü modern dünyada gerçekten ne kadar özgür seçimler yaptığımızı sorgulamamız gerekiyor. Bugün bir şey satın alırken, bir haber okurken ya da bir politikacıyı desteklerken aslında kendi özgür irademizle mi hareket ediyoruz yoksa birilerinin bizim adımıza verdiği kararları mı uyguluyoruz? İşte tam da bu yüzden Bernays'in fikirleri yalnızca reklamcılık alanında değil, tüm yaşamımızda büyük bir etkiye sahip. Son olarak size bir soru bırakmak istiyorum. Günlük hayatta ne kadar bağımsız düşündüğünüzü hissediyorsunuz? Bunu sadece alışveriş, ticaret veya da siyaset alanlarında değil, her alanı kapsayacak şekilde düşünmenizi istiyorum. Mesela arkadaş seçimleriniz, eşiniz veya sevgilinizle olan ilişkiniz, iş yaşamınızdaki tutumlarınız ve daha birçok konuyu kapsayacak geniş bir yelpazeden bahsediyorum. Bu sorgulama ne kadar geniş bir kapsamda olsa da hayatınız içinde bulunan çok basit noktalarla cevap alabileceğiniz bir durum aslında. Özellikle yaptığım gözlemler, yaşadığımız kültür içindeki değişimlerin Bernays'in propagandasına göre çok harika bir eksende şekillendiğini gösteriyor. Aslında kültürel öge deyip kabul ettiğimiz bu normlar dayatılan, popülerleştirilen rekabete ve kıyaslamaya dayalı yaşamları bizlere sunmadı mı sizce de? Komşunuz, akrabanız ya da arkadaşınız. Sırf onda var. Sırf o yaptı diye yaptığınız seçim ve davranışları bir düşünün. Bu sorgulamanın zor olduğunu biliyorum. Ama varoluşunuzu diğerlerinden ayırmak ve bireyselleştirerek anlam kazanmak için bazen acı dolu yollardan geçmemiz gerektiğini de biliyorum. Tercihleriniz siyasi, dini, felsefi her ne alanda olursa olsun. Bu siz misiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın, birlikte tartışalım. Unutmayın, farkındalık en büyük gücümüz. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.